Arkadaşlar merhaba. Şimdi counter'lara geçtik. Yani sayıcılarla alakalı ilk örneğimizi yapalım. 3 tane motor çalıştırılacak fakat ben butona bir kez bastığımda, birinci kez bastığımda M1, ikinci kez bastığımda M1 sönecek. Yani çalışmayacak artık, M2 çalışmaya başlayacak. Üçüncü kez bastığımda da sadece M3 çalışacak. Dördüncü kez bastığımda sistem resetlenecek ve başa dönecek. Bunu iki yoldan yaptım. Hemen bir tanesini, ilkini göstereceğim. 4 tane up counter kullandım. Up counter bildiğiniz gibi birden başlayıp ileri doğru sayıyordu. Hemen çalıştıralım. Login, run yapacağım. Buradaki start'a bastığım zaman sayıcımız 1 olacak ve daha sonra ikinci kez start'a bastığımız zaman buradaki sayıcımız 2 olacak ve C2 çalışmaya başlayacak ve C2 buradaki kontağını açacak. Ve M1 durmuş olacak, M2 çalışmış olacak. Aynı şekilde üçüncü kez bastığım zaman buradaki C3 kontörü çalışınca C3 kontağını açacak ve M2 de çalışmasını bitirecek ve M3 çalışacak. Dördüncü kez bastığımda da sistem kendini resetleyecek. Çünkü ben bu kontrolün ne emrini vermişim. Dördüncü kez bakın preset burası. Preset value 4 olunca reset koy demişim. Bunları anlatacak olursam counter value o anki değeri gösteriyor. Reset kısmı da C4'e göre C4 çalışınca resetle, yani hepsini resetleyecek. C4'e göre ayarladım hepsini. Bakalım run dedik zaten. Bir kez basıyorum, M1 çalıştı. İkinci kez basıyorum, M2 çalıştı. Üçüncü kez basıyorum, M3 çalıştı. Bakalım dördüncü kez bastım, resetledi. Ve tekrar bir daha basınca sürekli böyle periyodik olarak devam etti. Şimdi diğer örneğimize gelelim. Diğer cevabımıza gelelim. Bir başka türlü de yapabilirdik. Sadece bir tane counter kullandım ve 3 tane de box kullandım. Equal to, yani eşittir fonksiyonunu kullandım. Hemen bunu da login run. Şimdi aslında bu daha doğru ve daha kolay bir yöntem. Buradaki preset value'muzu 4 olarak yazdık ki 4 olunca resetlesin. 1 olunca bakacak. Buradaki CV'mizi, counter value'muzu buradaki counter'ımıza atamışız. Yani burası 1 olunca buradan kontrol edecek. 1 eşittir 1'e mi? Evetse M1'i yakacak. 2 eşittir 2'ye mi? Evetse M2 yakacak. 3 eşittir 3'e ise M3'ü yakacak. 4 olunca da reset demişiz. Sayıcımızın mantığı bu aslında.
Hemen bir kere bastım. Bakın M1 yandı. M2 çalıştı. M3 çalıştı şimdi de. Şimdi resetlendi. Çünkü 4 olmuştu artık sayıcımız. Şimdi tekrar 1. Bu şekilde devam ediyor sistemimiz.